Selamünaleyküm, hayırlı geceler arkadaşlar. E, saatler bir kırk beş oldu. Bursa çalışmalarını bitirdik. Elazığ'da yorum yapmayacağız e, bildiğiniz üzere. Elazığ, Diyarbakır, Şanlıurfa'ya yorum yapmıyorum. E, çok kısa vaktinizi almadan dünün değerlendirmesi yapacağım ama arada bilgi vereceğim size. İki atı takip edeceğiz. İzmir'de Black Phantom Luxstar önerilerimiz de birinci, üçüncü oldular. Bolivar alternatif tek adayıydı. Biri ikinci at olarak, iki ile üçüncü at vermiştim. Bir ikinci, bir iki üç olarak e, sıralı şekilde bitirdiler. Lady North bizi yanılttı. Gel oğlum çok iyi koştu. Burada dört numara Boleo e, takip etmenizi öneriyorum. Ön çok kapandı. E, birinci vereceğim at bu. Opia'yı bulduk. E, kazandı, favoriydi. Burada e, Tabip şarkı yazdık adına ama bizi çok yanılttı. Buradan kaybettik. Tuncer'i önermiştik. Arkadaşlar hemen Özaydın'la ikili bitirdiler. Çınar Bey yirmi yirmi beş Ganyan'la Dabbe ile ikilisini de bulduk. bir iki bitirdiler. Zaten iki at vermiştik oraya. Çelik kardeşleri ikinci at olarak önermiştik. Kutşot'un arkasından yazılabilir diye. Ahmet Ali'yi bulamadık. Yiğit oğlum bizim sürprizimiz ikinci oldu. Ee, burada. yüz, tabii yüz on bir bin dört yüz on sekiz lira verdi. İkinci altılı. Opia var, Tuncer var, Çınar Bey var, Çelik kardeşler var. Yani dört at biz, dört ayak bizde var. Son ayakta Yiğit oğlum ikinci kaldı, kazanabilirdi de. Bir tabip bizi aldattı. Ee, İstanbul'da yine başarılı yorumlarımız oldu. Anadolu Koparan çok iyi maşallah demiştik. Alternatif tek aday demiştik. Kazandı, yanıltmadı bizi. Ee, ikinci koşuda My Petit Girl'ü üzerine durmuştuk biraz ama orada ben Kalian'la ise çok üstte tepiniyorum demiştim. Gerçekten yine de başarılı koştu. O grupta Dance of Victory, Ruforat gibi atları geride bırakmayı başardı. Hem de beş boy fark atıp da onlara e, geride bırakmayı başardı. Öyle bir grupta yirmi altı seksen Ganyan'la çıktı. İkinciliğe soksaydık iyiydi. İkilisini alırdık. E, olmadı. Bir daha koşuda bu at ikinci takip diyeceğim at. Boelino'dan sonra e, Kaleyna'yı ta- takip etmeyi, Kaleyna'yı takip etmeye devam edeceğiz. Gerçekten çok ilerisi parlak bir at olacak bu. E, şimdi koşuyu biraz daha çok sert gruplarda başladı. Alışması lazım. Ama e, övdüğüm kadar beni yanıltmadı. E, yalan yok. E, My Petit Girl'ü de bu at hem Kocaeli'de kazanırsa hem gelip çimde kazanırsa bu rastlantı değildir. Bu at kaliteli demiştim. O da beni yanıltmayıp geldi kazandı. Hartmet bizim tekimizdi. Aksuan Selcan Hatun ekürlerini e, baba zamandan sonra önermiştim. Baba zamandan başka at vermiyorum. Ya, at yazmak isteyenler Selcan Hatun ekürlerini yazabilir demiştim. İkinci at olarak önermiştim. Gökbakıran yirmi yedi kırk beş Ganyan'la ilk atımdı. İkinci oldu. Makay Frey'i yanına vermiştim. İkili inşallah almışsınızdır. Gökbakıran bugün e, güzel koştu. Beni yanıltmadı.
Hard Not to Love sekiz kırk beş kayan o da üçüncü oldu. Makay Fra'da vardı bizde zaten. O favori olduğunu saymıyorum. Yener Sultan bende geri planda kalmıştı. Yalan yok. Ee, burada Yener Sultan benim için geri plandaydı. Çirçus, e, Rabatto vermiştim. Rabatto beklediğim koşu yapamadı. Üçüncü kaldı. Çirçus kazandı. İkinci tercihimiz iki hatta vermiştik. Powership e, önerdiğimiz bir safkandı ama burada Göz Kemalan bizi yanılttı. İkiliye giremedi. Son ayağı yedi dokuz olarak vermiştim. Öncelikle dokuz sonra yedi demiştim. yedi numara koşuyu kazandı. E, ortalama yüz yetmiş bir başarımız oldu. yüz yetmiş yüz seksen civarında bir başarımız oldu. yüz on bir bin lira veren altılıda dörtte kaldık. Yattığımız yerlerde de atlarımız ikinci oldu. E, pardon. İlk yattığımız yerde Tabip tek önermiştik. O dördüncü, beşinci falan oldu. İki, son ayakta yattığımız ikinci oldu. E, neyse nasip diyemiş. Bugün Bursa'da da güzel atlarımız var. E, biraz zamanınızı aldım. Hakkınızı helal edin. Direkt başlayalım. dokuz koşuluk program var. Saat on dörtte başlayacak. Handikap on dört. üç yaşlı İngilizler iki bin iki yüz metre uzun mesafede çim. E, burası biraz kalabalık tutacağım arkadaşlar. Hiç e, detaya girmeden bir, iki, üç, beş ve mutlaka dokuz numara Lady Dracula'da eklenmesini istiyorum. bir numaralı Zeybek Pulat, iki numaralı Mittelmir, üç numaralı Minteha, beş numaralı Cool Season, dokuz numaralı Lady Dracula birinci koşuda kuponlarda bulunsun. İkinci koşu Maiden. iki yaşlı İngilizler bin dört yüz metre çim mesafede performans olarak iki at öne çıkıyor. Ben bir at dayanlarını önereceğim. sekiz numaralı Patricia ve dokuz numaralı Sordi Paris. Burada e, performans olarak ön plana çıkan safkanlar bir numaralı Alikon Nurettin Şen'le e, üçüncü olarak buraya eklenmesini istiyorum. İlk koşuda dördüncü olduğu koşuda e, iki tane at, özellikle bir tanesi önünde kolbastı oynamış, raks etmiş bu atın. Bir türlü sprinte kalkmasına müsaade etmemiş. İzledim koşusunu. Daha önce izleme fırsatı bulamamıştım. E, mutlaka kuponlarda bulunsun. İkililerde değerlendirelim. Bu iki atın bir tanesinin e, kötü koşması halinde devreye girer, ikinciliği alır. İkisi de hata yaparsa koşuyu da kazanır. İkinci koşu için sıralamam sekiz, dokuz ve bir şeklinde. Üçüncü koşu handikap on beş. üç yukarı İngilizler iki bin yüz metre kum mesafede altı numaralı Barut Efe, Bartu Efe, özür dilerim, Selim Fek'te bugün benim bankom arkadaşlar. Üçüncü koşu altı numaralı Bartu Efe bugün benim sizlere önereceğim bankom. Dördüncü koşu handikap on dört, dört yukarı aplar iki bin yüz metre kum mesafede ee, geçen koşusunda önermiştim, dördüncü oldu. Çok e, fight, sprintin düzgün atamadı. Bugün tekrar deneyeceğiz. dokuz numaralı Kızıl Maysiba Muhammed Mir Bilgin'le tekrar kuponlarda bulunacak.
Bunun yanında benim koşu, çalışmalarında hoşuma giden iki safkan oldu. Birincisi Ekürler'den altı numaralı Hanen Debalı. Diğeri yedi numaralı Koruyucu. Çalışmalarında e, hoşuma giden. Tuttuğunuz bir at varsa onu da size eklersiniz. Dördüncü koşu için benim sıralamam dokuz, altı ve yedi şeklinde. Başta konuşma yaptığımız için e, biraz zaman kaybediyoruz. O yüzden hızlı geçmeye çalışıyorum. Beşinci koşu şartlı beş. üç yaşlı Araplar bin dört yüz metre. Kum mesafede burada da size önereceğim üç safkan var arkadaşlar. E, bunlardan birincisi e, dört numara Rockstar. Burada e, Mehmet Akyavuz'la. Benim için genç atlarda totolarında e, şey vardır. E, istikrar. E, bu istikrar bana göre burada Rockstar'da var. Yani çime hiç gitmemiş. Bu bir istikrardır. At ben kumcum diyor. Ee, Ankara'da dördüncülük yapmış. Onun dışında üçüncü, ikinci bir istikrar var. Ben bunu her zaman biliyorsunuz dikkat ederim. Bunun dışında Tok Ateş. Tabii bunu sadece totolarından dolayı yazmıyorum. Koşularını izledik. Hepsine baktık çalışmalarına. Çime hep üçüncü. Ama kumdaki tek koşusunda birinci olmuş bu safkan. <coughs> Bunun dışında e, Mehlike abla ister koşuyu liderliğini alsın ki burada yarın için biraz e, koşunun liderliğini alması zor olabilir. Harem Ağası, Tersen Ercan e, gibi, Ardahan gibi, Rockstar gibi koşun liderliğini alabilecek atlar var. Gerçi Rockstar'ın koşun liderliğini alacağını düşünmüyorum. Melike abla e, son iki kazandığı koşunun bir tanesini liderliği alarak diğerini sprint atarak kazandı. Bu benim için e, yazılması için bir sebeptir. Mutlaka değerlendirilmesi için bir sebeptir. Derecede de güzel. Hoşuma gitti. Mesafenin uzun olması biraz e, Melike ablaya sıkıntı olacak. bin iki yüz olsa daha çok şanslı olacaktı ama ben mutlaka değerlendireceğim. Bugün benim beşinci koşudaki sıralamam dört, beş ve on iki şeklinde oldu. altıncı koşu açık üç, iki yaş İngilizler bin üç yüz metre kum mesafede. Yani ikinci altılıda size banko tek diyebileceğim, diyebileceğim bir at çıkmadı. İlk altılıya denk geldi tekim. Artık bunu siz azal-, azaltacağınız. altıncı koşuda eğer ki altı numaralı General Birelli burada olmasaydı ben üç numaralı Mir Bey'i Muhammed Bir Bilgin'le bugün banko tek olarak önerecektim size. Ama General Birelli'nin burada olması Raksaylık'tan o kadar çekinmiyorum. Yani General Birelli'ye son koşuda da size banko önermiştim. Beni yanıltmadı. Mesafe bin üç yüz, son üç yüze sprinte kalkması lazım. Biraz geç hızlanabiliyor bu safkan. Ama hızlandığı zaman da öndeki bir adım atıyorsa bu iki adım atıyor. Her attığı adım bire iki gibi. Maşallah var atın. Kazanarak devam edebilir. Ee, siz gerçekten Raksaylık'tan çok fazla çekinmiyorum ama Ge-, e, General Birella'dan çekiniyorum. Benim önceliğim burada yine Mir Bey.
Diğer atların sprinte geç kalma olasılıkları var. Daha sonra altı numaralı General Bar ile e, Rock Silent'ı da altı numara beraber birbirlerine sürükleyerek girdilerse son ellisi çok kuvvetli olduğu için Rock Silent'ı öneriyorum. altıncı koşu için sıralamamız üç, öncelikli altı ve beş şeklinde. yedinci koşu üç yukarı İngilizler bin iki yüz metre çim mesafede şartlı beş. Ee, arkadaşlar burasını sıkıntılı yapan dayım benim yaşı, mesafenin bin iki yüz olmasından dolayı vektör e, sprinte geç kalabiliyor. E, mutlaka tabii dayım benimle vektör yazacağız ama ben burada yedi numaralı Dribble Knight ve üç numaralı Full Throttle'dan da bir sürpriz bekliyorum. Hangisi derseniz Dribble Knight derim. Dribble Knight'ı mutlaka bugün ikililerde ve kuponlarda bulunması taraftarıyım. yedinci koşu için e, benim burada sıralamam dört, beş, yedi, yer olanlar için üç numara olacak. Ya bugün biraz e, kalabalık gidiyoruz ama e, ayrılması zor. Ayaklar artık e, tercihleri siz yapacaksınız. Benim de artık her aya altı yedi at vermeye başladığım gibi geliyor ama kendimde biraz mahcup oluyorum. E, arkadaşlar burada sekizinci koşu meydan iki yaş İngilizler bin dört yüz metre çim mesafede sekiz numaralı Kafkaslı Burçe Muhammed Bilgin'le e, bu koşuda burada başarılı olacağını düşünüyorum. E, dört numaralı Mateo iki defa kum koştu. Bu at anneden de babadan da çimci. Mertcan Çelik var üzerinde. E, çimde ters bir koşu çıkartabileceğini düşünüyorum. üç numaralı Grey Row e, üçüncü atım ve beş numaralı Uğurcan Han dördüncü atım olacak. sekizinci koşu için sıralamam sekiz, dört, üç ve beş şeklinde. dokuzuncu koşu ve son koşu satış iki. üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre çim mesafede. Ben burada beş numaralı Star of Bors'tayım Barış Kurdu'yla. Madem ikinci ayakta tekimiz yok, artık burada Yaradan'a mı sığınsak? Çalışmaları güzeldi. Hoşuma gitti. Muhtemelen ben de öyle yaparım. Son ayakta beş, beş numaralı Star of Boss tek atarım. Çünkü e, ikinci altıda gerçekten zor. Az atların olmasına rağmen denk atlar denk gelmiş. E, işin içinden çıkmak zor. Şuradaki e, meydanında denk atlar var. Burada bu atın yaşı buna kısa gelmesi, e, Trouble Kind biraz yakından takip edebilirse mesafe buna da kısa. Aslında bin dört yüz bin beş yüz olsa ben de Trouble Kind'ı burada tek bile veririm size. Vektörle ikisi kapışır derim. bin iki yüz e, sıkıntı yapıyor. Ha, şurada Mir Bey, Rock Silent, General Braille. Yani gerçekten şu grup mesela ben az bir at verdim aslında burada dört beş on iki dedim ama bugün çok sıkıntılı gruplar var. Az at olmasına rağmen tercih yine sizin. Son ayakta dokuzuncu koşuda beş numaralı Star of Boss bugün alternatif tek aday olarak önerelim size. Hepinize bol şanslar diliyorum. Abone olup beğenirseniz, destek olursanız sevinirim.